Merhabalar, herkese günaydın. Saat sabahın yedisi. Ben yollardayım. Tek başımayım bu kez. Mehtap ve İlay Amasya'da kaldı. Benim Ordu'ya gitmem gerekti acil olarak. Gün içerisinde bazı işlerim var Ordu'da. Onları halledip akşamına geri dönmeyi planlıyorum. O yüzden tek başıma gitmek istedim. Hazır tek başına da yola çıkmışken siz de bana eşlik edin istedim. Mehtap Amasya'da, onlar da gün içerisinde paylaşımlar yapar. Hepsini bu vlogun içerisine koyarız. Ben de Ordu'dan paylaşımlar yaparım. Bizim için güzel olan şeyleri, güzel olduğunu düşündüğümüz şeyleri yollardan size paylaşacağız. Keyifli olacağını düşünüyorum. Şimdilik tekrar görüşmek üzere. Saat sekiz. Samsun'u geçtik. Ordu'ya doğru ilerliyoruz. Az bir yolumuz kaldı. Aslında şöyle bir şey var. Mesela İstanbul'dan çıktınız, Ordu'ya gidiyorsunuz. Ordulu olanlar bilir. Samsun'a kadar gayet hızlı bir şekilde gelirsiniz. Ama Samsun'dan Ordu bitmez. Samsun'la Ordu arasındaki yol bitmez abi. Yaklaşık yüz elli iki yüz kilometre bir yol var ama bitmiyor. Yani altı yedi saatte, sekiz saatte gelirsin Samsun'a kadar. O bir buçuk iki saatlik yol sana belki de altı yedi saat daha koyar. Yani öyle gelir. Neyse. Ee, az bir yolumuz kaldı. Ordu'ya gidiyoruz. İlk defa Ordu'ya giderken çok çok değil, hiç keyifli değilim. Ordu'yu çok severim. Seviyorum. Memleketim neticede. Güzel de bir şehirdir bu arada. Daha önce gitmeyenleriniz varsa mutlaka fırsatınız varsa gidin, bir görün. Karadeniz bölgesindeki bence en güzel şehir Ordu'dur. Şehir yapılaşması bakımından olsun, ne bileyim işte olanakları bakımından olsun. Şehir güzeldir yani. İlk defa hiç mutlu değilim Ordu'ya giderken. Bunun belli başlı sebepleri var da çok fazla değinmek istemiyorum. Normalde ben her fırsatta Ordu'ya giderdim. Köyümüz var, köyümüze çıkardık. Bazen tek giderdim, bazen kardeşlerimle beraber ailecek giderdim. Bu sene gitmedim. Böyle acil bir işimiz olduğu için gidiyorum. Bu arada yolu kaçırmayalım. Evet. Acil bir işim çıktı, o yüzden günübirlik gidiyorum. Normalde ben senede beş altı kere giderdim, tatillerimi geçirirdim. Gitmedim, gitmeyeceğim. Uzunca bir sürede gitmeyi düşünmüyorum işin açığı. Belki beş on sene gitmem yani. Ben severim, köyümü severim. Toprakla vakit geçirmeyi severim. Mesela her gittiğimde köyüme çıkardım Ordu'da. Şehir merkezine bile doğru dürüst inmem yani. Hani orada doğada, yeşilliğin içerisinde otururum. Orada vakit geçiririm köyümüzde. Dediğim gibi bundan sonra da pek gitmeyeceğim. Belli bir süre gitmem herhalde. O yüzden hiç mutlu değilim yani şu an Ordu'ya gittiğim için. Öyle. Sebepleri var. Çok da girmek istemiyorum sebeplerine. Belki ilerleyen zamanlarda bununla ilgili bir dertleşme videosu da çekeriz. Çok da önemli değil aslında. Yani ne diyeyim? Hayatta taş çoğu zaman en yakınlarınızdan geliyor arkadaşlar. Yani siz ne yaparsanız yapın, bir yerden bir taş yiyorsanız, bir kazık yiyorsanız, bir ihanet görüyorsanız, uzaklardan aramaya başlamayın. Yakınınızdan başlayın aramaya. Daha kısa sürede sonuca ulaşırsınız. Bu da benden size ufak bir tavsiye olsun. Ya da ne olarak kabul ediyorsanız artık. Kim olursa olsun bu. Aileniz de olabilir. Aile yerine koyduğunuz kişiler de olabilir.
O yüzden taş her zaman, çoğu zaman diyeyim hadi. Bana her zaman oldu da en yakınlarınızdan geliyor. Neyse. Ordu güzel şehirdir neticede. Giderseniz fırsat bulup benim yerime de gezebilirsiniz. Yaklaşık üç saat gibi bir sürede Ordu'ya gelmiş olduk. Bugün Ordu'dayız. Akşam muhtemelen geri döneceğim. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Ordu'daki işlerimi hallettim. Şöyle bir şehir turu yaptım arabayla. İşte görmek istediğim birkaç yer vardı. Oraları gördüm. Boztepe'ye çıktım. Şöyle Boztepe'deyiz. Şimdi yavaş yavaş dönüş yoluna geçeceğiz. Yani bir saatlik bir işim daha kaldı. Sonra dönüş yoluna geçeceğiz. Gelmişken bir Boztepe'ye çıkayım dedim. Madem Ordu'nun her tarafını gezemiyorum, Ordu'yu her taraftan görebileceğim bir yere çıkayım istedim. Boztepe'ye geldim. Boztepe'ye daha önce gelmeyenleriniz varsa Ordu'nun e, güzel bir yeri, tepeden Ordu'ya hakim olduğunuz bir yer. <clears throat> Boztepe'yi ziyaret edin mutlaka. Arabanızın olmasına gerek yok. Şehir içerisinden teleferik hattı geçiyor. Boztepe'ye kadar çıkıp tekrar şehrin içerisine, sahilin kenarına inebiliyorsunuz. Evet, e, hava güzel. Gayet yirmi sekiz derecelerde falan. Üşütmüyor da, terletmiyor da. Öyle. Gelmişken Boztepe'de bir de ordu tostu yiyebilirsiniz. Tavsiyemdir. Boztepe'de böyle bir yürüyüş yolu var. Şurası Ordu manzarasının olduğu kısım. Böyle yürüyorsunuz ileri doğru. Bu gittiğimiz yolun tam tersinden de bir iki yüz metre falan yürüdüğünüz zaman e, yamaç paraşütü yapılıyor. Şimdi oraya kadar gitmek istemedim ben. Biraz işlerim var, bir de geri dönmem gerekiyor. Böyle sağlı sollu restoranlar var, mekanlar var, dondurma yiyeceğiniz yerler var. İşte kafeler var, çay kahve içebileceğiniz yerler var. Burada böyle hediyelik eşya satan yerler var. Güzel, Ordu'ya gelmişken hatıra olabileceğini düşündüğünüz şeyleri alabilirsiniz. İşte magnetli, Ordu'ya özgü şeyler satılıyor. Böyle. <clears throat> Aslında birçok şey de Ordu'ya özgü değil mesela, ne bileyim işte kemençe falan. Evet. Buradan şöyle şehir manzarası. Tabii daha güzel manzaranın olduğu yerler var. Şurada teleferik gördüğünüz. Bu teleferik böyle aşağı kadar, sahile kadar iniyor. Geçelim. Burada böyle dükkanlardan alışverişinizi yapabilirsiniz. Biz de Ordu'ya kadar gelmişken fındık mı alsak, kavrulmuş fındık. Şu aşağıda satan bir yer vardı. Oradan alalım. Böyle. Yani aracınızın olmasına gerek yok. Şuradan teleferikle şehir merkezine inebiliyorsunuz. Manzarası da güzeldir. Yükseklik korkusu olmayanlar binebilir. Bunlar eskiden fındık toplamak için kullanılıyordu sepetlerle.
Küçük birer kilo var. Kabuksuz kavrulmamış var.
Fiyatlar şöyle.
Şey kavrulmuş. Yok, bir kilo onlar. otuz lira yeni ürün o. Bir kilo. Daha küçüğü onun geçerli olmaz yani. Çünkü yarı yarıya kalıyor kırıldığını.
Bunlar böyle doğal.
Siz hediyelik falan mı düşünüyorsunuz? Burada bizim ezmelerimiz var.
Şekersiz fındık ezmesi güzel. Bak bunlar güzeldir.
Fındık helvamız var. Kremalar var. Güzel hediye olur. Ya da bunlar var bak, kavrulmuş fındık on lira. yüz elli gram. iki yüz elli gram var on altı buçuk şöyle. Tabii tabii. Bu çok, bu fiyatlar çok uygun. Fındık ezmeleri var.
Şunlar bir kilo mu?
Yarım kilo.
Yarım kilo. Bir kilosu?
İkisi bir kilo altmış beş.
He.
Bir kilo yapmıyoruz yani, taze taze yensin diye, vakumlu çünkü.
Hmm, anladım.
Bu Giresun yağlısı bir fındık. Biz fabrika tanıtım noktasıyız. Onun için ucuz satıyoruz. Salıya da fiyat değişecek.
O zaman yarım kilo alalım ya.
Vereyim. Afiyet olsun, bereket versin.
Teşekkürler. Bereketini gör. Hayırlı işler.
Sağ olun.
Evet, şöyle yarım kilo aldık. Burada da öyle bir orman var. Yine parkur falan var. Böyle yavaş yavaş arabamıza geçelim. Şehir merkezine inelim. Yarım saatlik, bir saatlik bir işimiz kaldı. Sonrasında da dönüş yoluna geçeceğiz. Dönüş yolundan görüşmek üzere sonrasında. Ordu'daki işlerimizi hallettik. Şimdi dönüş yoluna geçtim. Saat iki çeyrek geçiyor. Amasya'ya doğru yola çıktım artık. Orada birkaç işim vardı. Günübirlik gittiğimi söylemiştim zaten. Tatil amaçlı değil. E, o işlerimi hallettim. Bir abimi ziyaret ettim. Ahde vefa. Sonra şimdi dönüş yoluna geçtim. Zaten başında da dediğim gibi Ordu'ya artık öyle tatil amaçlı gelmem herhalde. Anca bir işim olacak ki o yüzden geleceğim. Şimdi yolculuk Amasya'ya. Kızımı özledim. İlay'ımı özledim. Onunla hasret gidermeye gidiyorum. Yaklaşık üç saatlik bir yolumuz var. Yolumuz sakin. Öyle gidiyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, bildiğiniz üzere Amasya'dayız. Amasya'da günler nasıl geçiyor? Çok sıcak. kırk derece civarında sıcaklar var. O yüzden gün içerisinde hiçbir yere çıkmıyoruz. Akşamları birazcık hava serinliyor. Akşamları dışarı çıkıyoruz. Şimdi akşam vakti birazcık esinti çıktı. Şehir merkezinde durulacak gibi değildi. Biz de dağlara çıktık. Yani tepelere çıktık. Tepeler daha serin. Ee, böyle tepelerde güzel kafeler var. Oteller, restoranlar var. Biz de Vadi Park diye bir yere geldik. Şimdi orada bir şeyler içeceğiz. Hem de birazcık serinleyeceğiz. Size de birazcık tepeden Amasya manzarasını göstermek istiyorum. Şöyle arabayı bıraktığımız yerden böyle güzel bir mekana giriyoruz. Şuradan şimdi göreceksiniz. Şöyle. Burada semaver mangalınızı yakabiliyorsunuz. Şuralar müsait bayağı. Karanlıkta şimdi görünmüyor ama böyle güzel bir mekan. Böyle buradan giriyoruz.
Buradan böyle merdivenleri iniyorsunuz. Mekan burası. Hoş bulduk. Buradan böyle salıncakla şehir merkezine doğru. <clears throat> Bizimkiler de burada.
Merhaba.
Merhaba.
Sıcak bir Amasya akşamının ardından üşüdük tepelere, manzaraya çıkınca. Şimdi serin bir akşamla Amasya'yı kucaklıyoruz. Manzaramız şöyle. Sen o çekimdeyiz.
Ama
Herkese Amasya akşamından merhabalar. Şimdi Amasya'nın yukarılarında biraz seyir terası diye geçen manzaralı yerlerdeyiz. Bugün Amasya'da hava kırk iki dereceydi. Hissedilen kırk beşleri gördü. Evin içerisinde resmen yandık. O yüzden hiçbir yere çıkamadık. Ardından akşam serinledi. Aşağılar tabii ki bu kadar serin değil. Yukarılara çıkalım, biraz daha serin bir hava alalım diye istemiştik. O yüzden manzaraya geldik. Yukarıya çıktık. Amasya aşağıda ayaklarımızın altında. Birazdan gösteririz size detaylıca. Buraya geldik. Burada da adeta üşüdük. Üşümeyi de özlemişiz bu arada. Üzerimize şöyle ince birer montlardan giydik arabada duran kıyafetlerimizden. Amasya'da bir çay bahçesindeyiz. Akşamları herkes çay bahçelerine gider. Evde sıcaktan durulmaz çünkü yaz akşamları çok sıcak olduğu için. Kendini biraz serinlemek adına dışarıya atarlar. Çay bahçesinde de genelde Amasya'da semaver kültürü vardır. E, tabii ki içeceğiniz, işte atıyorum kahvenizi ya da işte soğuk meşrubatlarınızı istediğinizde onlar vardır. Onları da hizmet olarak sunar bütün çay bahçeleri ama Amasyalılar olarak herkes çayı çok sevmekte. Bundan dolayı semaver kültürü çok yaygındır. Bir sürü semaverler önden hazırlanır. Gelen misafirlere, konuklara hemen hızlı bir şekilde yanmış semaver servis edilir. Şöyle biraz manzarayı görelim.
evet. Evet, manzara burası.
Ee, şu tepede bayrağın olduğu yer, bayrak seçilmiyor olabilir ama ışıklı olan yer kale.
Evet.
Amasya Kalesi, Harşena Kalesi diye geçer.
Evet.
E, altında Yalıboyu evleri var. Amasya e, Yeşilırmak etrafında geziyor.
Burada da düğün var bak.
Evet, orası da Apple Palace Hotel. Orada da havuz başında düğünler yapılır. Şu an orada da havai fişekler atılıyor. Gelin indi tam o arada bir tane attılar.
Hı.
Devamındaki havai fişekleri gösteririz yine. Devam edecek olursak ortadan Yeşilırmak akıyordu. Daha önce çekimlerimizde göstermiştik size. Onun etrafındaki Yalıboyu evleri sarı ışıklar şeklinde şerit oluşturuyor. Onun arada kalan ışıklı yerler ise Kralkaya mezarları. Yine gündüz çekimlerimizde de göstermiştik. Şimdi sarı ışıklarla e, süslenmiş olan yer.
Ne yapıyorsun?
Evet, İlay için mama hazırlıyorum.
Yok.
Gaz damlası damlatacağım. Saati geldi.
<laughs> İlay uyandı.
İlay uyanmadı da örtümüz açıldı rüzgardan. Şunu kapatsana.
Bunlar çoğalttılar.
Soğuk olmasın. Reklam yapalım mı? Pfizer, Subsiflex.
<laughs> Bize sponsor olurlar belki.
Evet.
Haftada bir bitiyor.
İyi. Sponsor olursa çok iyi olur.
<laughs>
Maliyetli biraz. Evet, gaz damlası damlattık İlay için. Biberonu hazırlıyoruz ve birazdan içireceğiz. Çarkalamıyoruz. Kendi ekseni etrafında hafif karıştırarak damlanın mamanın içerisine homojen bir şekilde dağılmasını sağlıyoruz.
Niye çalkalamıyorsun?
Köpük köpük olursa e, gaz yapabiliyor. O yüzden çok çarkalamıyoruz. Önce çay kaşığıyla karıştırdım. Sonra şöyle hafif hareketlerle dediğim gibi homojen bir şekilde içinde dağılmasını sağlıyoruz. Kontrol ediyorum. Evet, dağılmış, sıkıntı yok. Ve şu an artık İlay'ı besleyeceğiz. Merhaba, bugün İlay yirmi yedi günlük oldu ve şimdi kendimizce ürettiğimiz bir çözüm yolunu sizlerle paylaşmak istiyorum. İlay biraz büyüdüğü için artık yeni doğan kıyafetleri olmuyor. İlk etapta ayakları üşümesin diye özellikle tabanlı almıştık. E, fakat bunlar küçük gelmeye başladı. Şimdi şu zıbını almıştık. Onun altından şort yapacağım ben bunu. Hemen pratik evde kullanabileceği için ortalama göz kararı bir yerden düz bir şekilde kesmeye çalışıyorum. Ardından diğeriyle eşitleyeceğim bunu. Ve eğrilikler varsa onu düzelteceğim birazdan. İlaycığım, bak sana şort yapıyoruz kızım. Şöyle şimdi biraz şu eğriliklerini düzeltmek istiyorum. Evet, İlay'ımızın ilk şortu şimdiden hazır. Güle güle kullansın. Hadi gel giydirelim kızım ve sonra bir de poz verelim bakalım. Hadi güzelce Poz ver babaya. Öpüyorum sizi de hadi. Bay bay yap. Bay bay. İlay şu anda uyuyor. Onu babama teslim ettim. Başında bekliyor. Biz de dediğim gibi anneannemin evindeyiz şu anda. Çocukluğumun geçtiği yerdeyiz. Ama kimse yaşamadığı için buralar biraz viran olmuş. O yüzden üzüldüm. Buruk bir sevinç yaşadım. Ama yine de eskiyi görmek, çocukluğumu hatırlamak bana iyi geldi.
Evet.
Burası Amasya merkeze bağlı Kayabaşı köyü. Şöyle arkaya gösterecek olursak, burada köy fırını var. Köy ekmeği yaparlardı burada benim çocukluğumda. Ekmekten önce pide yaparlardı. Önce pide yerdik, sonra ekmekten yerdik. Şurada bir tane sedir gibi bir şey vardı. Onun önüne bir kilim serip oyuncaklarla evcilik oynardık. Sonra şurada erik ağaçları vardı, kiraz ağacı vardı, kayısı ağacı vardı. Çok güzeldi burası ama çocukluğumuzda tabii. Yıllardır şimdi yaşayan hiç kimse olmadığı için buralarda gördüğünüz gibi biraz bakımsız, bayağı bir bakımsız, <laughs> biraz değil. Ve birçok ağaç ölmüş, kurumuş susuzluktan. O yüzden biraz üzüldük. Buruk bir sevinç yaşadım açıkçası. Burası anneannemin eviydi. Hala içerisinde eşyalar olduğu gibi duruyor. Düzen bozulmamış bizim çocukluğumuz zamanındaki gibi ama yaşayan yok içinde. <laughs> Şu bahçede ne toplar oynadık, ne ipler atladık. Bütün çocukluğumuz burada geçti. Gece yarılarına kadar istop oynardık, ip atlardık. Annelerimiz, babalarımız da dahil olmak üzere. Biz yedi kuzen, hatta e, diğer tarafı da sayarsak dokuz kuzendik. Bütün dokuz kuzen burada büyüdük yani bu bahçede. Çok keyifli anılarımız vardır burada. Onlar da videoyu izleyince herhalde tekrardan çocukluklarını yad edecekler benim gibi. <laughs> Kuzenlerim Ayşe, Zeliha, Hande, Tuğçe, ablam işte, kardeşim, İlker, Beyza, Mehmet, Meltem. Hepsine buradan selam gönderiyorum. <laughs> Yorum bekliyorum altına. Şimdi ise babaannemin evinin olduğu tarafa gidiyoruz. Benim annem ve babam uzak akrabalar birbirlerine. O yüzden ikisi de aynı köyden. Hatta annemin soy ismi bile değişmemiş. Şu çevre duvarından çıktıktan sonra diğer taraf babaannemin evi zaten. O yüzden bizim çocukluğumuz dediğim gibi hep burada geçti. Bütün yaz tatillerinde hep buradaydık. Burada da annemin babaannesinin evi var. Oranın içinde de yine eşyalar düzen kurulu bir şekilde duruyor ama orada da yaşam yok. Onlar da hep merkezde yaşıyorlar. Ara sıra öyle dolaşmak için gelebiliyorlar.
Şöyle bir son kez göstereyim.
Evet, şöyle bir etrafı gösterebiliriz. Şu aşağıda manzaranın olduğu göründüğü yerler Ankara yolu geçiyor. Arabaların geçtiği yer ama fark ediliyor mu bilmiyorum görüntü olarak.
Hı.
Evet, şimdi buradan çıkalım. Babaannemlerin evinin oraya doğru geçelim. Tel var.
Burada eskiden traktör vardı, römork vardı, garajdı burası. Şu yan taraflarda. Buraların hepsi doluydu arabalarla. Buradan küçük kapıyla mahallenin diğer tarafına geçerek şurası da babaannemin evi.
Hmm. Şimdi, şimdi buraya gideceğiz değil mi?
Hatta ben çocukken, evet şimdi buraya gideceğiz. Hatta ben çocukken haylazlık yapıp buradan bahçeye girer oradan giderdim. Her seferinde babaannem kızardı bana.
<laughs> Buradan babaannen bizi izliyorsa.
<laughs> Babaannem bizi izleyemiyor maalesef. Ama onu ben çok seviyordum.
<laughs> Bak bakayım ona. Ha? Bak.
Bak bahçe. Burada da yaşam yok aslında yine. Ama e, amcamlar, evet.
Duygulandın galiba. <laughs>
Evet, burada da dediğim gibi yaşam yok aslında şu anda ama amcamlar gene buraya ara ara gidip geldikleri için bahçe yapmışlar. Domatesler, biberler.
Cam, camlar var, dikkat et yani.
Burada salatalık görüyorum. Patlıcan görüyorum.
Hmm.
Birer tutam hepsinden var sanki. Kabak var şurada. İstersen kapısını açık. Şimdi babaannemin evine gidiyoruz. Zamanında burası da babaannemin bahçesiydi. Burada tabii bütün meyvelerle doluydu. Ve özellikle buradaki en büyük anım göstereceğim şimdi. Şuradaki çeşmenin başında bir kayısı ağacı vardı. İnanılmaz lezzetli kayısılar olurdu. Şurada iki tane yan yana dut ağacı vardı. Bütün yaz döneminde dut yerdik. O kadar lezzetli olurdu ki şurada da vardı ama şunlar daha güzeldi lezzet olarak. Şurada kayısı dediğim gibi şu tam köşede de badem ağacı vardı. Bütün çocukluğum badem yiyerek geçti benim. Şimdi şurada gene var ama o küçük sonradan yetişmiş. O asıl büyük badem ağacı da zamanla tabii ki kurumuş. Yaşam olmadığı için, sulanmadığı için. Evet, kızım uyandı. Hoşça kalın. <laughs> Görüşürüz. Geldim.